Herkese selam arkadaşlar, ben Güç otuz bir, bugün sizlerin karşısında arkadaşlar bugün Car Parking serilerinden hemen bir tanesini daha çekiyoruz çünkü çok beğendiniz. Ben de hemen çekiyorum. Hızlıca video başlayalım, hemen geliyoruz ama. Hızlıca başlayalım. Ya işte öyle Polat Usta yani, Frost'un arabası da öyle.
Lan gene lan bu nasıl park etmek kardeşim, bir insene sen. Sen niye hep aynı yer?
Ne, ne diyorsun lan ben?
Lan, lan sen yeni misin lan? Hayır. Ya yakala, hayır lan, yine kaçırılıyorum ya.
Ne
Ne oluyor lan lan lan?
Lan kurtarın beni.
Kolay gelsin. Lan binsene Polat Usta. Arkadaşlar gene kaçırdılar Frost'u. Frost'un namus gidiyor.
Lan sen gene mi ya? Vallahi bıktım artık ya.
Fro araban söndü Fro.
Ben zaten ne istiyorsun?
He. Hızlıca of kurtarmamız lazım Frost'u. Kurtaramazsak Frost Frost'un namus elden gidiyor. Of, adam çok fark açmış bize. O yüzden biraz sıkıntı. Yani Frost'un namus elden gidebilir. Frost!
Ya ben de.
Arka koltukta bir şeyler mi oluyor Frost?
Lan ne konuşuyorsun oğlum, anlamıyorum seni.
Frost! İyi misin?
İyiyim diye. Ha gel gel buradayım.
Dur Enes'ten selamlaşayım. Enes ne yapıyorsun? Dur dur yavaşla biraz ya, yüzünü göreyim. Geç ana. Enes sağa çek de yüzünü göreyim lan, özlemişim seni.
Yok, ben yok.
Tamam o zaman aynı hızda gidelim de yüzünü göreyim ya, seni çok özledim. Enes! İnşallah yine kaza yapmaz, bu çok hızlı gidiyor ya. İnşallah kaza yapmaz. Enes! Oh! Onlar geldi, manitadan seni seviyorum dedi, kucaklaştılar. Enes! Frost!
Lan ne oluyor?
Frost! Kaza yapacaksınız, dikkatli olun. Lan lan lan.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Ben de giriyordum ha, kaza yapıyorduk vallahi. Vallahi gidiyorduk, kaza yapıyorduk.
Aa.
Frost ben de kaza yapıyordum lan. Gel bin bin. Bin lan bir Frost bin.
Lan geliyorum geliyorum geliyorum.
Lan arka koltuğa, arkaya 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 bin artık, bin artık şuna, bin artık bin. Lan binsene şuna.
Lan.
Bırakacağım en sonunda seni.
Kaç kaç kaç. Oğlum git git git. Lan ne yapıyorsun oğlum, gitsene. Uy.
<laughs> Lan!
Kaç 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 kaç.
Şu an ne oluyor anlamadım ama.
Vallahi ben de anlamadım şu an ne oluyor. Oğlum lan sürsene. Sür sür.
Aa sıkıştık. İnse şu anda var ya seni alır. İnşallah inmez. Tamam durdum, Frost'u alabilirsin. Frost inme. Sakin ol. Seni vermeyeceğim.
Hayır hayır hayır.
İn tamam, Frost'u alabilirsin. Frost sakin ol. Gel al Frost'u. Bekle dur, vereceğim vereceğim. Al. Arka koltukta. Al al in, in al. Lan dur lan. İn al. Arabanı çek, arabanı, ne yapıyorsun? Bekle. Lan inecek de bir dakika, arabanı çek ya. He? Tamam gel al ya. Bekle Frost, sakin ol. Aldın şu anda. Ama başına. Frost. Arabayı sana veriyorum, hızlıca sen süreceksin tamam mı?
Efendim.
Ben mi süreyim yoksa?
Tamam. Bilmiyorum ki.
Ya biz niye kestirmeden gitmiyor ya?
Sen sür lan, ben, ben kaza yaparım, ben kaza yaparım. Sen sür, sen sür.
Enes bir arkadan vursana ya. Enes arkadan ittir bari. İttir lan. Aa!
Oğlum git git git.
Frost. Bu sana gelsin.
Efendim.
Nasıldı?
İyi ama daha iyisi olabilir.
Bir şey daha istiyor musun?
Ee, yapma.
Tamam, alabilirsin Frost'u. Frost bak.
Esnaf.
Gel tamam, al al al. Arabasız gel ama. Arabasız gelirsen veririm. Aa bak bu Frost burada. Aa Frost burada abi. Alabilirsen. Arabasız gel vereceğim. Bak ben de arabasız geleceğim. Tamam mı? Orada bırak arabanı, ben de sözü bırakacağım. Aa bak iniyorum şu anda.
Evet.
Tamam. Frost vereceğim. Arabasız yürüyerek gelirsen bırakacağım. Orada dur. Bak ben de şey yapacağım. Bekle vallahi söz bak söz dedim. Aha bak durdum. Görüyorsun.
Ruslar in arabaya getiriyor.
Tamam aa gördüm. Tamam bekle. Frost. Bak ne yap biliyor musun? Geleceğim, bana doğru geleceksin.
Hı.
Aa bak indim, sen inme. İndim, gel beni al. Şimdi bak. Direkt arabaya <laughs> şoför koltuğuna bineceğim. Arabasını çalacağız, tamam mı? Aa, gel, gel, gel. Hemen. Lan. Lan. <laughs> Gel gel bin bin bin. Buna bin buna bine buna buna.
Yani kendisi.
Lan bin benim benim Polat.
Kaç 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 kaç.
Sen kendi arabanı sür. Sen kendi arabanı sür. Bıraktım. Sür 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 kendi arabanı. Bekle dur, arka arkaya gidelim ama. O yürüyerek anca gelir. Bekle dur, biraz arkaya geçelim ya. Çalıştır sen arabayı. Gel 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 benimle. Vallahi ya, ya aklıma geldi ha. Şuradan dön. Lan geldi geldi Frost geldi Frost. Frost.
Yallah yallah. Allah Allah Allah.
Frost geldi. Lan bindi.
Allah.
Lan.
Hayır hayır hayır.
Lan ne yapıyorsun? Tamam dur dur yavaş yavaş Frost. Tamam sağa çek sağa çek sağa çek sağa çek sağa çek. <laughs>
<laughs> Bu da benim sağa çekmem. Tamam sola çektim. Evet.
Bekle ben bir şey yapacağım.
Ben diyorum ki arabayı burada bırakalım. Senin arabayla gidelim. Neredeymiş? Nerede, dur ben bakayım. Sen gel arabadan bizi alacaksın, gel. Bana doğru gel. Enes neredesin? Enes?
He.
Neredesin?
Kayboldum.
Hala orada mısın yani? O yolda mısın?
He, yoldayım.
Tamam neredesin işte, yola çık, alacağız seni.
Yoldayım yoldayım gelin.
Hani?
Gelin gelin. Siz gidin, ben yürüyerek geliyorum.
Lan hani? Tamam neredesin? Bana onu söyle. Geliyoruz. Frost gel lan, bunu taksi almış. Bizim arabaları almadan gidelim. Bizim arabalara yetişirse sıçarız. İkimizin arabası da şey. E, benim arabaya yetişirse benim araba kilitli değil. Benim arabaya da kimse yetişemez. Modifiye yaptırdım. Oo, yetişmek üzere. Frost sen direkt bas beni geç. Ee, benim arabayı kurtar bari. Senin arabayı kilitlersin, benim arabaya şey yaparsın. Abi bu yetişecek ya benim arabaya. Bas beni geçtin mi? Ha çok süpersin. Geç beni. Neyse geçerim zaten Frost uğraşar. Orada kaza maza bir şey yapacak illa ki Frost. E, hayret lan Frost, kaza yapmadın. Bastın mı? Neredesin sen? Bak dikkat et, A V M'nin orada hiç durma.
Dolaşıyorum ben.
Ee, Enes orada. Arabanın üstüne atlayabilir. E, refleksle kurtul. Şu anda Enes bizim arabalara doğru gidiyor. E, dikkatli ol. E, bizim arabayı almasın. Şu anda Enes bizim arabalara doğru koşuyor. Değil mi Enes?
Evet.
Ciddi ciddi koşuyorsun ha.
Lan.
Lan gördüm Enes'i, gördüm gördüm gördüm. Allah!
<laughs> Ne oldu? Bindin mi?
<laughs> Bir kaza yok.
Düştü. Frost düştü.
Vallahi.
He.
Biraz dikkat ol.
Nerede senin araban? He gördüm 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 gördüm.
Şey düştü.
Nasıl uçtum?
Gördüm valla şurada düşüyordu. Ee. Tamam.
Arkadaşlar. Lan dur, ben arabayı süreceğim. Ben süreceğim lan dur. Bin benim arabaya, herkes binsin. Lan geldi geldi geldi. Lan Polat'ı kaçıracak. Lan.
Lan bir
Gel lan buraya.
Abi iki kişilik. Ha,
O kaza yaptım.
Tamam.
Geliyor mu?
Tamam işte.
Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Like ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız like'lara abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.